Televizyonda da hep aynı şeyler. Kadri, o zaman ben haberleri açıyorum. Dizimizi yok bugün. Koşu yarışması başladı. Üç gün sonra yapılacak olan koşuya yetmiş kilo üzerindekiler maalesef katılamayacaklar. Koşu yeri yarın televizyondan duyurulacaktır. Herkese bol şans. Wow, bu maratonu kesinlikle ben kazanmalıyım. Birimizden birimiz kazanırsak harika olur, harika. Ay evet ya, verecekleri hediyeyi de açıklamadılar ama kesin büyük bir şeydir. Hediye de önemli tabii ama böyle bir maratonu kazanmak gerçekten gurur verici. Hadi Kral Şakir ve ailesi. İçimizden birimiz bu yarışı kazansın. Bunun için de bol bol antrenman yapmalıyız. Ben koşuya çıkıyorum. Baba dur, ben de seninle geliyorum. Ay ben de kronometreyi açıp en hızlı şekilde markete gidip gelmeye çalışacağım. Ee, bu da birazcık spor sonuçta. Bir, iki, bir, iki, oy, altı, yedi.
Rom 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 rom. Aa, Canan ne yapıyorsun burada?
Hiç Necati abi, egzersiz yapıyordum da sen ne zaman geldin ya? Hiç farkında değilim.
Az önce geldim canım. Annen alışverişe çıkıyordu apar topar. Hızlı hızlı adımlarla çıkıverdi evden. Ee, ben de içeri girdim.
İyi yaptın Necati abi. Yerde maraton olacağını açıkladılar da koşu maratonu. Ona hazırlanıyoruz. Üç gün sonra.
Vay be, e ben de katılayım.
Katıl tabii Necati abi. Aa, aa, şimdi aklıma geldi bak. Ya yetmiş kilonun üzerindekileri almıyorlar koşuya Necati abi. Bunun için zayıflaman lazım. Üç günde de pek fazla zayıflayabileceğini sanmıyorum.
Ha, nasıl yani? Ya ben en son tartıldığımda doksan kiloydum. E ben nasıl şimdi yirmi kilo vereceğim? Veririm. Veririm Canan. Azmedersem veririm. Kesinlikle vereceğim. O yarışmaya ben de katılacağım.
Ya Necati abi bir iki kilo olsa neyse. Ya yirmi kilodan bahsediyoruz. Ya dur dur. Bu hayal gibi bir şey yani. Hiç gerçekçi değil. Ay vallahi bayağı bir koştum yani. Ay şöyle güzel bir fırında tavuk iyi giderdi. Fazla kalorisi de yok. Bakalım dolapta neler var. Aa Necati, nefes nefese kalmışsın. Hayırdır?
Ben de maratona katılacağım Kadriye. Bu yüzden koşu yaptım birazcık da. Ee, bu mis gibi kokular ne böyle?
Bak yapıyorum Necati. Ay sen bu kiloyla bence Yarışmaya falan katılma Necati. Yani bayağı bir kilo fazlalığın var. yetmiş kilo üstünü almıyorlar yarışmaya.
Bana ne bana ne katılacağım. Ya ben var ya sabahtan beri koşuyorum Kadriye. Bu gidişle ben beş altı kilo vermişimdir yani. Azıcık daha koşayım da birazcık daha kilo vereyim. Ayrıca bu yemeklerden de yemeyeceğim. Kesin kararım.
Zaten bu ailenin bir parçasısın sen galiba. Sürekli bizdesin. Aa, yemeğe kal dememe bile fırsat vermedi ya. Ah Necati ah.
Bir, iki, bir, iki. Ay bu ağırlığı da kaldırmaktan pek bir yoruldum. Ay Kadriye de harıl harıl akşam yemeği yapıyor. Ay çok karnım acıktı. Ne yapsam acaba, vaz mı geçsem? Zaten hiç gerçekçi değil ki ya. Üç günde yirmi kilo mu verilir canım? Çok mantıksız çok. Ben en iyisi akşam yemeği yiyeyim ya.
Ee, Necati yok mu bugün yemekte çocuklar? Yok baba yok. Necati yemek yemeyecekmiş. Koşuyor ve spor yapıyor. Üç gün sonraki maratona katılacakmış o da bizimle. Yani üç günde yirmi kilo nasıl verecekse. Hayret, Necati nasıl yemeğe gelmez? Çok şaşırdım. Canan da sabahtan beri spor yapıyor. Kitap okuyamamış. O yüzden yemek yemeyecekmiş. Kitap okumaya karar verdi baba. Onun yemeğe gelme işi birazcık daha mantıklıymış Necati'ninkinden. <laughs> Al benden de o kadar ya. Ben bu yaşımda Necati'den hızlı koşarım ya. Necati o kiloyla nasıl koşacak maratonda?
Siz öyle sanın Kral Şakir ve ailesi. Üç kilo vermişim bile. Ay ben kesin o kiloları vereceğim. Ay bir motivasyon sağladı bana. Bence ben bu kiloları vereceğim üç güne. E kaldı iki gün. Bol bol spor yapıp yemek yemezsem bence veririm kiloları. <laughs> Yaşasın, ben de katılacağım yarışmaya.